NovaProspekt'ten tüm herkese selam arkadaşlar. Gmod Scary Cube'un ikinci bölümüyle devam ediyoruz.
Değil. Bunu neden yaptım ben de bilmiyorum.
<laughs> Hani bunu...
Hiç bu resmi benden çalmışsın. Ben paylaşmıştım bunu.
Sus, ben niye bunu koydum bilmiyorum, neyse.
Neyse ben de bilmiyorum, gidelim. Gel adamı bulak. <laughs> Hatırladın mı olayı? Cu cu cu.
Bebek. Orada masum bebek var.
Sahte olmasın.
Ana! Aa! What the hell?
<laughs> Silah yok lan.
Lan ben sana demedim mi silahları aç diye Kamil? Aa!
<laughs>
Kapatsana orospu çocuğu.
Fizik gun kullan.
Sus.
Fizik gun hayatım.
Aa! Siktir anı. Aa!
<laughs> Sus, bariyer atacağım.
Anın.
<laughs>
Ulan gerizekalı mal, aç şu silahları.
Nasıl açıyoruz?
Verem komutu.
Ne? Ver komutu.
Al bunu yaz.
Al, ister misin?
Aa! Kaçtım son anda. Sik anne sikeyim. Aa! Aa! Sus.
Ne oldu lan, ısırmıyor, dur.
Kaçtım. Aa!
Sabit dur, bir ısıracak mı merak ediyorum, dur.
Lan yapma yapma, döve ananı.
Sabit dur lan, bir deneyelim.
Anası! Isırdım.
<laughs> Bunlar ısırmış.
Sus. Senin gibi fakirler ancak böyle silahlarla ilerler.
Senin gibi fakirler ancak kamera bulur.
Anas! Ananı koydumun orospu çocuğu.
Sus, kill çek. Let's go bitch.
Sus, öldüm. Ah oğlum. Ah! Ah! Sus, düştüm aşağı yanlışlıkla.
Geberin sürtükler. <laughs>
Geber sürtük. Şu epik oldu bu.
Ya sikeceğim şu kapıyı ya.
Bir zamanlar bir bebek var.
Gel lan, aşağı inmemiştik biz.
Sus, aşağı atam şunu. Değil.
Gel aşağı inek, yardım bulak.
Sus, bebek kımıldıyor. Lan bebek kımıldıyor.
Ben kımıldıyorum Kürt.
Ha.
<laughs> Kör ya.
Sus, ilerlesene mal. Sus, şarjör değiştireyim. Ha tamam hadi.
Uuu. Kan var.
Aa!
<laughs>
Aa! Aa!
It's a trap. Siktir.
Sus, bilgisayarda bir şey hata verdi. Bilgisayarda bir şey hata verdi. <coughs> <coughs>
Çıksana Kürt.
Sus. <coughs>
Ya buradan gidemem ben. Koşuyorum.
What the hell?
Bilmiyorum. Haydi abi.
Ata bindim gidiyorum. Aa! Aa!
Gel lan, <laughs> nereye gidiyorsun?
Sus, yanlış yoldan gidiyormuşum. Gel doğru yol.
<laughs> Anca efekt koyuyor lan buna. Uy. Geri neyman güzelim oyunu sikti ya.
Hadi. Açıyorum kapıyı.
Aa, o ne?
Ne oldu?
Gel buraya çabuk.
Sus gel, şimdi ben buraya tek gidiyorum, korkarsam hakkını helal et.
Görmedin mi oğlum, orada şey vardı, zombi vardı.
Yok. Ata bindim geliyorum.
Aniden kapı açıldı, şimdi ne açılmıyor? Nasıl açtın orayı?
Ya o ya gir şuraya tekrar.
Ya hacı oraya gitsen oradan kapıyı açacağım, ben de buradan gideceğim işte, olay o.
Öf. Mantığı sikeyim bu adamın ben.
<laughs> Sen orada kapıyı açtın da önünde bir tane zombi gözüktü havada duran.
Siktir. Kesin bizim fizik kanlar yaptı.
Ben de diyorum what the fuck.
Al açtım.
Oğlum ışıkları kapatınca çok korkunç olur. Dur gidiyorum. Teleportlandım bir yere. Hayır. Arkadaşının seni kurtarması gerek diyor.
Belki. Ay.
Burada buzdolabı var, gördün mü?
Oraya mı girdin?
Evet, oraya soktu beni.
Öf, noclip aç yoksa giremem.
Lan oğlum orayı açacaksın işte, açabiliyorum burayı.
Ya açıyorum da işte kapanıyor 2 saniye sonra. 2 saniyede karşıya geçemiyorum, o yüzden noclip aç.
Ben geçerim.
Sus, sen geçersin. Aç noclip'i, çık oradan.
Sus, noclip yok.
Gel. Senin gibi cahiller ne anlar ama.
Senin gibi cehennemden var. Aç kapıyı oğlum, tadında kalsın. 2 saniyede uçar giderim.
Sus, ya şunu.
Ya ağzına sıçacağım ya. Hep üşengeçlik bunlar.
<laughs> Ata bindim geldim.
Açamam diyor bir oç.
Sus, açamadım harbi. Ya çık!
Sus, senin gibi yavşaklar.
Pills here. Grabbing pills.
Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra Left 4 Dead çekeceğiz uzun bir aradan sonra.
Evet arkadaşlar, son bölümler oynamamıştık. Ne oynamıştık aslında, kaydı almadık.
Yok lan, oynamadık harbi.
Bu neye girmiyor?
Bilmiyorum.
Sus, bu buranın değilmiş.
Sus, oraya üçgen. Ha sikerim.
Pill.
Açamıyorum. Sus, noktada geçiyor.
Hayır yok, gelsene mal.
Gel lan oğlum, orada uğraşmayalım şimdi.
Ya mallık yapma, gel şu oyuna. Gel geriye.
Gel şu oyuna ne amına.
Sus.
Sus. Tere. Keskin nişancılık güzel meslek dostum. Kapılarını çalışırsın. Sizi temin ederim. İşsiz kalmazsınız.
Çünkü dünyada iki kişi kalsa bile birileri birilerinin ölmesini isteyecektir.
Ya bu ne, al işte. Ah, bu da buraya girin. Anas.
Ne oldu lan, bir şey patladı.
Sus şey, bu Gravity Gun mermi box'a attım, 20 EP gitti. Ama ne koyayım seni?
Because he's gay.
Değil.
Bilmiyorum, sus.
Hadi Oğuz, bizim son şansımız.
Üçgen. Girmiyor mu?
Sus, başka bir yerde bir şey daha olması lazım.
Sus, aç açak burayı.
Sen mal gibi gitmişsin şey. Fizikanı da kapatmışsın.
<laughs> Çünkü nopi var. <laughs>
Anas!
Ne var Kürt?
Lan sus, yanlışlıkla şey. Bok olmadı, sus.
<laughs> Ne diyor ya? Haritanın dışından barrel'ı hareket ettiriyorum amına koyayım. Gel aç, gel noclip'le geçecek burayı.
Tamam hadi soldaki kapıya gir. Ben giriyorum, sus. Oo, ay, televizyonda Ajdar var hacı. <laughs>
Geri git hacı. Go.
Siktir.
<laughs> Cuş.
Cuş.
Hadi hacı gel gidelim.
Hadi gel.
Ya. Bir şey çıkmayacak zaten.
Cips ve ketçap çorbası.
Tamam hadi çık kapıdan çabuk.
<laughs> Sus, önce sen girersin.
Ben taşırım.
Sus, beraber gidelim hadi.
Tamam yürü. Yürüsene amına koyayım.
Hayır, önce sen.
Lan yürü.
Hoho. Hadi.
Lan yürüsene. Lan bir şey çıkmıyor işte be.
Sus, hatırlıyorum burayı.
Bir şey çıkmıyor.
Aaaa! Hatırlıyordum ama neyse.
Ama olsun, yine de korkutuyordu.
Evet, içim yandı yine de.
<laughs> İçin yanıyor zaten, başka bir şey olmuyor.
<laughs> Siktir.
Siktir. Yukarı bakınca Samara çıkıyor falan. Altıma sıçarım onu.
Oo, siktir. Buraya bok yok.
Ah!
Ne oldu lan?
Anne.
Siktir. <laughs> Hadi. <laughs>
<laughs> Bu daha bir gel buradan gidiyoruz, yürü.
Önce sen.
Keskin nişancılık güzel bir meslek dostum.
Acı bak, dur dur dur. Eski taktiği kullanıyoruz. Şey ilk sen sonra ben artık öyle, tamam, devam.
Sus.
Sen sonra ilk girişe ben gireceğim. Bu ne böyle takla takla gidiyor?
Damage verebiliyor muyum sana? Evet.
Vurma, tekmeyi atarım ağzına.
<laughs> Sus, bozuk atacağım. <laughs> Korkarsam bozuk atarım.
Sus, birinci bölümde yaptım zaten o mallığı.
<laughs> Ama o zaman God mode vardı bende. Hayır, o zaman ölümsüzlük de sen kendine sıktın mal gibi.
Hatırlıyor musun şey, o büyük yaratık çıktığında karşılıklı bağırışmalar.
<laughs> Hatırladım.
Aaaa!
Böyle.
Ha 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 öyle karşı.
Ha siktir.
Al lan bulduk ya, al şunu.
Aldım hadi.
Hadi gidek yardım bulak.
Aç kapıyı.
Açtım kapıyı.
İlerle.
Soktum götüne.
Sus, sıra bendeydi. Aa! Aa! Aa!
<laughs>
Ha siktir. Ha siktir.
Şu anda spawn olamadım var ya.
Dur.
Şaşırdım çünkü.
Sus, nereden geliyorduk unuttum bir anda. Dur burası değil lan.
<laughs> Ya bunu nasıl becerdik biz ya?
Lan yol neredeydi?
Gel gel.
Sus, şuradan içeri giriyorduk böyle. Şurada bir...
Jet.
Ya yine yanlış yola girdim, sus.
<laughs> En kötü bölümler hep sana geliyor zaten amına koyayım. Bana değil. Bana hep iyi bölümler geliyor. <laughs> Ağzına sıçayım, çık.
Ne yap?
Geber sürtük.
Vurmasana mal, HP gidiyor.
Tamam.
Aç kapıyı hadi, sıra sen. Yok sus, ben gidiyorum.
Ne kapıyı açacağım?
Doğru kapı.
Yalnız orada bilerek sıkmadım amına koyayım.
Bak ne yazıyor? It's a trap. Hayvan gibi anın. Ya bomba atma amacın nedir oğlum senin? Sen Kürt müsün?
Bilmiyorum.
Bir tane daha atıyorum oğlum.
Yardır.
Oo kırdık, kutuyu kırdık. Yapma şunu.
<laughs> Tamam yürü. Nine in the hole. Temiz. Let's go.
Aa bak. Piramit nereden çıktı?
Bu ne lan, teleportlandım ha, hatırladın mı burayı? Teleportlandım ben. Dur açıyorum. Ne oldu lan, tuşa bastım oyun oldu.
What the hell?
<laughs> Ne oldu lan, nasıl öldün?
Vallahi bilmiyorum ha.
Bilmiyorum valla hacı.
Önce bu gidiyor. Kapıyı kapat dur. Ananı sikeyim seni ya.
Benim çıkmam için kapıyı kapatmam gerekiyor. Ve ben buradan çıkamıyorum.
Nokli de geç şurayı.
Ha neyse açıldı tamam.
Geber sürtük.
<laughs>
Ne oldu lan?
Korkudan bozuk attım yine.
Oo.
Aniden 4-5 tane böyle şey çıktı, hani Half-Life 2'de var ya. Cuş.
Anam.
<laughs>
Ama içime doğmuştu beni onu öldüreceğini.
Sen gittikten sonra tıklamalıydım ona. <laughs>
Neyse hadi.
Ne oldu lan? Ah!
<laughs> Aa, ezik.
Bu ne lan, patladım, the end dedi. Dur bir daha gelelim.
The end mi dedi?
Yardım bulam. Bakalım. Burayı açalım bir de. Yine patlıyorsun. Amına koyayım.
Sus. Hayır, the end mi dedim?
Evet, the end dedi hacı.
Bir dakika. Bitti o zaman vallahi, biz daha değine bir dakika diyoruz.
Bilmiyorum.
Ana ona ana.
Ne?
Hay amına kodum. Korktum sus.
Ne?
Gel spawn'a gel.
Geldim.
Aa, kapı parçalandı, ne çıktı?
Biliyorum. The end çıkıyor.
Ben daha yeni gördüm bunu. Aa! Hadi ölmedim.
<laughs> Socially I end the map.
Neyse arkadaşlar.
Noclip'le bakacakları arkaya da yazmış ya.
<laughs>
Kesin bakacaklar diye şey yapmıştır.
Sus. Neyse arkadaşlar, ikinci bölüm de burada bitti.
Evet.
Ya bla bla, hadi görüşürüz. Hasiktir.
Çabuk bitir.